Delikanlılar, alın şu köfteleri hadi. Bir yeriniz şişecek. Hastane hastane dolaştıracaksınız beni.
Sağ ol abi, ellerine sağlık. Sağ ol.
Gülsüm Hanım, sana da vereyim köfteden bir yaprakçık ha. Gerçi senin öyle şişebilecek bir tarafların olmasa da kokmuştur diye. <laughs>
Ne yazık ki esprilerin de en az senin kadar iğrenç Rıza.
Her şey bu kadar yolunda giderken zafere, alemin imparatoru, imparatoriçesi olduğumuzu ilan etmemize sadece bir gün kalmışken niye böyle kendine stres yapıyorsun anlamıyorum ki. Beyaz atlı prens yolu bekler gibi boynunu bükmüş öyle iç çekip duruyorsun. Hiç anlamıyorum doğrusu.
Bu sessizlik, bu sakinlik hiç hoşuma gitmiyor Rıza. Bir fırtına kopacak ama ne yönden kopacak orasını tam kestiremiyorum.
Boş ver. Fırtına nereden koparsa kopsun. Bizim yelkenlerimiz sapasağlam Gülsüm Hanım. Bize hiçbir şey olmaz. Hem ne tayfunlar ne kasırgalar bizi batıramadı. Ufacık bir fırtına hiçbir şey yapamaz. Hadi. Hadi al artık şunu. Nazlanma Gülsüm. Bak yoksa arkandan ağlayacak kız. <laughs> Hmm. Hmm. Nasıl ama? Bu da bir zafer değil mi? <laughs>
Biz burada ne yapıyoruz Yusuf?
Volta atıyoruz abi.
Niye?
Yani vakit geçirmek için.
Peki eğleniyor muyuz Yusuf?
Ne?
Ben hiç eğlenmiyorum mesela.
Yok abi, burada racon icabı belli bir saatten sonra böyle yürünür yani.
Bu Coşkun'un dedikleri doğruysa biz yarın kesin olarak buradan kaçıyoruz değil mi Yusuf?
İnşallah abi.
Peki biz yarın buradan kesin olarak kaçıyorsak niçin böyle boş boş volta atıyoruz? Biraz antrenman yapmaya ne dersin Yusuf?
Antrenman mı?
Aynı eski günlerdeki gibi. Söyle o Rıza abine, çok yakında ona geliyoruz. Hem de sandığından çok daha yakında.
Ne oluyor be?
Anladın mı?
Ayrılın lan!
Çok daha yakında.
Ayrılın lan! Hayır! Hayır!
Çok daha yakında.
Dur abi, hemen çevirme şunları.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya böyle böyle durmadan çevirirsen sen onları olmuyor ki.
Ya kardeşim sen nereden çıktın ya? Seni bana parayla mı verdiler ya?
Koskoca ağanın sağ kol müdürü senin tarafına geçmiş. Burada sana yardım etmeye çalışıyor. Sen hala nankörlük yapıyorsun. Yok nereden çıktın, nereden çıktın diyorsun ha?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun?
Ya izleyip öğreneceğine hala konuşuyorsun işte. Bak böyle iyicene...
Bayram.
Hadi oğlum gidiyoruz artık. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya şuna son bir ders daha verin, geliyorum abi.
Ne? Son bir ders daha mı? Ulan dur lan.
Allah!
Seni
Allah!
Selim abi.
Abi!
lime lime edeceğim. Dur lan kaçma.
Abi!
Gel
Ulan!
Selim abi.
buraya.
Ulan!
Gel kaçma buraya.
Abi! Ulan!
Sen bana ders veriyorsun ha.
Selim abi.
Gel lan buraya. Gel.
Selim abi. Ne yapıyorsun sen ya? Ya.
Ya al şunu götür başından Erkan kardeş ya. otuz yıldır şu işi yapıyorum. Ben böylesini görmedim ya. Yarından itibaren minibüsü de ocağı da satıp emekli olacağım.
Tamam Selim abi tamam. Sen ver şu bıçağı. Ver şu bıçağı. Tuh. Gözünü seveyim sen emekli olma. Bizi de dürümsüz bırakma. Ben Bayram'ın kulaklarını bir güzel çekeceğim söz.
Eh iyi olur yani.
Bak abi. Dürümleri böyle soldan sağa şeklinde düreceksin, anladın mı? Soldan sağa.
Allah'ım yarabbim.
Ya Bayram gel buraya ya. Bırak adam işini yapsın ya.
Ama abi.
Ya ağanın sözüne karşı mı geliyorsun sen?
Yok haşa abi. Sadece arkadaş şeyleri, dürümleri şey ettiremiyor, onu şey ettiriyorum.
Bundan gayrı Bayram herkes kendi işini yapacak. Kimse kimsenin işine karışmayacak. Sen ağanın sağ koluysan sağ kol ne iş yaparsa onu yapacaksın.
Ağam sağ ol müdürü demek istedin herhalde.
Her neyse işte. Ben ağaysam ağalık yapacağım.
Peki ben senin için kim olacağım Erkan?
Sen de yengemiz olacaksın herhalde.
Ne?
Bayram keseceğim gırtlağını ha.
Ben az önce sen de yengemiz olacaksın demedim değil mi ağam?
Eh ben hep söylerim. Şu sahilde baş başa oturup da on dakikadan fazla oturanların hiç şansı yok diye. Ama beni kimse dinlemiyor ki.
Ya sen ne diyorsun Selim Usta?
Ne?
Selamünaleyküm Selim abi.
Aa Memoli.
Abi merhabalar.
Aa, Memoli?
Erkan? Ne tesadüf Erkan. Biz de seni bulup konuşmak istiyorduk.
Beni bulup ne yapacaktınız ki Memoli?
Yukarıda anlatırız.
Size de böyle kalabalık geldik, kusura bakmayın.
Yok yok, biz alıştık kusura bakmaya.
Ne?
Durun.
Ne oluyor ya?
Memoli, tehlikeli bölgeye geldiğimizi söylüyor.
Tehlikeli bölgeye mi?
Tehlikeli bölgeye mi?
Aman sakın kimse ışıklara falan dokunmasın.
Kimse ışıklara falan dokunmasın diyor.
Bayram gel buraya.
Bayram gel buraya diyor.
Geldim abi.
Sana arabada anlattıklarımı hatırlıyorsun değil mi?
Bayram, sana arabada anlattıklarını hatırlıyorsun değil mi?
Cem ne yapıyorsun abicim sen?
Pardon baba ya, kendimi askerde zannettim de. Ne?
Merak etme, bana güven. Ben bütün taktikleri hatırlıyorum. Ben sizi bu kapının önünden sağ salim geçireceğim. Sağ salim.
Hadi bakalım göster kendini.
Düşmanın adı neydi?
Rambo.
Ne? Ne biçim isim o be?
Bayram acele et oğlum ya.
Ha tamam, hemen acele ediyorum abi.
Hadi aşağı aşağı.
Abi burada kapı neyin açılmıyor?
Ne diyor bu ya?
Ya gördün mü? Nasıl sen de ihtiyaç duydun şimdi benim tekrarlarıma?
Cem!
Şey diyor, kapı neyin açılmıyor diyor. Neyin neyse.
Ya biraz daha yürü abicim, ışığı falan aç.
Ha tamam.
Abi hiç kimse çıkmıyor ya.
Ya devam et abicim, devam et. Şimdi açılır kapı, tuvalete falan gitmiştir herhalde.
Heh.
Oo, Memoli abim gelmiş. Sen Memoli abim değilsin ya.
Yok kardeşim, ben o dediğin kişi değilim. Ben üst kata on iki numaraya Safiye Hanımlara geldiydim.
Tamam o zaman geçebilirsin canım.
Sağ ol kardeş.
Allah Allah ya. Halbuki ben Memoli abimi algılamıştım ya. E tabii canım, bugün okulda çok yoruldum ya, ondandır herhalde.
He, ondandır herhalde.
Kusura bakma abiciğim.
Önemli değil, önemli değil.
Gelin gelin.
Allah Allah ya.
Şimdi tamam hadi.
Memoli gel gel.
Evet arazi temizlendi.
Arazi temizlendi mi?
Yani düğme etkisiz hale getirildi diyor.
Aferin be Bayram.
Ee, ne de olsa benim sağ kol müdürüm oluyor.
Sağ kol müdürü mü?
Ha öyle bir şey işte, boş ver.
Hadi hadi çabuk olalım da Rambo gelmeden gidelim hadi.
Oo, Memoli abim gelmiş. Kimse yok ya. Benim bu antenlere bakım yaptırma zamanım geldi galiba. Allah kahretsin.
Baba, içeride kim var?
Eleni ile Tayfun bizi bekliyorlar ya abicim.
Ha.
Sakın. Bu arada biz hala tanıştırılmadık öyle değil mi?
Ha evet doğru ya. Esra Hanım, Memoli, Memoli Esra Hanım.
Memnun oldum Memoli. Aslına bakarsan Erkan senden o kadar bahsetti ki seni çok iyi tanıyorum.
E, yalnız benim adım Mehmet Ali. Yani sadece iş arkadaşlarım Memoli diyebilir bana.
Ee, ama...
Ha bir de özel izinle Erkan tabii ki.
Memnun oldum Mehmet Ali.
Ben de Esra Hanım.
Bu arada Esra Hanım benim rahmetli Hasan ağamın kızı olur.
Hasan Ağa'nın kızı mı?
Hı.
Ya Cem vurma dedim abicim kapıya.
Ya zil çalışmıyor abicim ya, Allah Allah.
Ah, komiserim sizi Allah gönderdi.
Allah mı gönderdi?
Evet, şimdi bakın içerinin halini görünce anlayacaksınız.
Ne? Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.